Pakistanlı üreticiler inanılmaz. Pakistan'ın Paşaver bölgesindeki bir kablo atölyesi geri dönüştürülmüş dokuma çantalar kullanarak uygun fiyatlı kablolar üretiyor. İşçiler renkli dokuma şeritleri ayırıyor ve ardından bunları bir üflemeli torç kullanarak bir tencerede ısıtıyor. Zararlı gazlar yayılmasına rağmen bu işlemi gerçekleştiren işçi maske takmıyor. Şeritler eriyip kalın bir madde haline geldikten sonra bir demir plakanın üzerine dökülerek daha fazla ısıtılıyor ve katı parçalar temizleniyor. Erimiş malzeme daha sonra düz diskler halinde sıkıştırılıyor ve daha kolay kırılabilmesi için bir spatula ile oluklar açılıyor. Soğuduktan sonra sertleşen malzeme parçalara ayrılıyor ve plastik peletlere öğütülüyor. Bu peletler kablo atölyesinde yeni malzemelerle karıştırılıyor ve ardından bakır telleri kaplamak için kullanılıyor. Teller bir ekstrüder kalıptan çekilerek yalıtım oluşturuluyor. Kablolar soğutuluyor, geriliyor ve elle rulolar halinde sarılıyor. Her bir kablo rulosu kalite standartlarını karşıladığından emin olmak için tartılıyor ve ardından satış için paketleniyor. Bu benzersiz üretim yöntemi, üretilen kabloların kalitesi ve güvenliği konusunda bazı endişeleri de beraberinde getiriyor.